Senden güzelin Roblox'a hoş geldin. Besim oldu. Hem giydiriyor hem de söylüyor. Ben yapıyorum onu söylüyor. Milletim takımda Roblox ama Roblox ama Roblox. Brawl Stars'a söylüyorum. Brawl Stars'ta hemen diziyorum. Bu hakkında hemen de güzel de olalım dedim ben de. Kimin olduğunu söylemedim ki yine ama sana tanıttım kim olduğumda gözlerine seni takarsa hem de ya kar bırakıp hemen söylemenine lazım. Hemen söylemenine lazım lazım. Hemen söylemenine lazım lazım. Dem. Ama gibi konuşma ama söylemiyorum. Kimin takarım hemen saatini gemi ama dimi olarım. Roblox burada, Roblox burada, Roblox burada. Hemen olduğunu söyle. Hemen tamam söylüyorum. Kimin olduğunu gözlüyorum ama. Roblox'umuzun aynı sesi. Hemen Minecraft'a geçelim. Hemen geçelim. Ben bir hemşire. Kimin dans edelim? Kimin olduğunu söylüyor ama tam zamanı. Ahmet de tam bir götür ama söylemiyorum.
Gel lan annene göster.
Kendine söyle, abi söyle bakalım.
Annene bir şey göstereceğim. O gözlüğü tak, annene gidiyoruz.
Tamam.
Durdur bir onu. Durdu şu an. Durdu.
Anne anne.
Anne çok yakın. Getiriyorum. Başlat geri. Başlattın mı?